Adnan Oktar'ın farklı illerdeki cezaevlerinde bulunan ve hiçbir baskı ve tehdide boyun eğmeyerek, etkin pişman olmayı kesinlikle reddeden arkadaşları, tek başlarına soğuk hücrelere veya azılı katil ve psikopatların bulunduğu en tehlikeli koğuşlara birer veya ikişer olarak dağıtıldılar. Kendini sık sık jiletle doğrayan, en temel ihtiyaçlarını gidermekten aciz, tuvalet yerine yatağını kullanan, sürekli halüsinasyon gördüğü için etrafına saldıran, cinayet, gasp, uyuşturucu, adam yaralama gibi suçlardan hüküm giymiş kişilerle dolu koğuşlara konuldular. Aşırı kalabalık koğuşlarda tuvalet önünde ve küflenmiş ıslak battaniyelerle yerlerde yatmaya mecbur bırakıldılar. Kantin ihtiyaçları için yatırılmış olan paralarına dahi el konularak, alenen açlığa mahkum edildiler. Dindar, muhafazakar hanımlar travestilerle aynı koğuşta yaşamaya mecbur edildiler. Hepsinin üstüne, bir de güya, devletin üzerlerini çizdiği ve eğer sözde etkin pişman olmazlarsa, cezaevinden asla çıkamayacakları tehdidi ile iftiralar atmaya zorlandılar. İşte, olmayan suçların yalancı şahitleri bu şekilde oluşturuldu. Bu yüzdendir ki, Adnan Oktar davası, bir hukuk davası değil, tehdit, şantaj ve sindirme üzerine kurulu bir kumpas davasıdır.